A B D Başkanı Donald Trump'ın Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski hakkında diktatör olarak tanımlayarak Ukrayna toprakları üzerinden tehdit ettiği sözleri Avrupa ülkelerinde büyük tepkiye neden oldu. Birçok Avrupa ülkesinin lideri Trump'a tepki göstererek Ukrayna'ya desteğini yineledi. Çekya Cumhurbaşkanı Pavel, sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı açıklamada komşu bir nükleer gücün saldırısına üç yıldır direnen ülkede yapılacak seçimin değeri ne olabilir? Topraklarının beşte biri işgalci askerler tarafından işgal edilmiş, tüm ülke her gün bombardıman altındayken seçimler nasıl organize edilir? Böyle bir ülkenin devlet başkanını diktatör olarak nitelendirmek büyük bir alaycılık gerektirir ifadelerini kullandı. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, A B D Başkanı Donald Trump'ın Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski hakkındaki yorumlarını yanlış ve tehlikeli olarak nitelendirdi. Sosyal medya hesabındaki paylaşımda A B D Başkanı'nın savaşı bitirme hedefini paylaştıklarını belirten Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Ukrayna'nın yanında olduklarını ve Kiev yönetiminin müzakere masasında olması gerektiğini ifade etmişti. Norveç Dışişleri Bakanı Eide, N R K televizyonuna yaptığı açıklamada Trump'ın Zelenski hakkındaki yorumlarını tamamen yanlış iddialar olarak niteleyerek böyle bir şey söylemek son derece mantıksız değerlendirmesinde bulundu. Yle Haber Ajansı'na göre Finlandiya Cumhurbaşkanı Alexander Stubb katıldığı bir etkinlikte Trump'ın sözlerini reddederek ülkesinin Ukrayna Anayasasını ve demokratik yollarla seçilmiş devlet başkanı Zelenski'yi desteklediğini belirtti. Trump sosyal medya platformundaki paylaşımında Zelenski ile ilgili olarak Ukrayna'yı seviyorum ama Zelenski berbat bir iş çıkardı. Ülkesi paramparça oldu ve milyonlarca kişi gereksiz yere öldü. Seçim yapmayan bir diktatör olan Zelenski elini çabuk tutsa iyi olur, yoksa ülkesini kaybedecek ifadelerini kullanmıştı. Bunun üzerine İngiltere Başbakanı Keir Starmer, Zelenski ile yaptığı telefon görüşmesinde kendisine Ukrayna'nın demokratik yollarla seçilmiş devlet başkanı olarak destek verdiğini belirtmişti.